Evet, selam. Güncellemenin yeni notları duyuruldu. 3 tane daha yeni ülkemiz var. Fransa, Çin ve İngiltere'ye duyurdular ve gerçekten çok ilgi çekici şeyler var. Ben de işten eve gelir gelmez burada hemen güncellemeleri size söylemek istedim. İlk ülkemiz Fransa. 50B'mize bir şeyler yapmışlar. Nişan alma hızını nerflemişler ama HE delişini bufflamışlar. Anlam veremedim. Gerek var mıydı bilmiyorum ama yorumlarımı zaten bütün haberleri verdikten sonra size söyleyeceğim ve değerleri söylemeyeceğim. Kafa karışıklığı veya çok fazla kalabalık olmasın diye merak edenler buradan bakabilirler. M4'ün dolum hızı bufflandı. Reaktif zırh eklendi AMX M454'e. Aynı zamanda zırh buff'ı aldı. Zırh buff'ın ekran resmi var. Birazdan göstereceğim. Foch'un iki topuna da farklı değişiklikler yapıldı. Şarjörlü topunun alfası 500'den 560'a çıktı. Normal topun alfası ise 600'den 620'ye çıktı. Yani iki top da bufflandı hasar olarak baktığınızda. Geri hızı 13'ten 15'e çıktı. Bu da bufflandı. Arazi geçişi bufflandı. Şarjörlü topun yükleme süresi nerflendi 1 saniyeye kadar. Gövde dönüş hızı ise 31'den 30'a çıktı. Bufflandı. Güç ağırlık oranı ise çok sert bir burada nerf yiyor. Yorumlarımı söyleyeceğim zaten sonrasında. Görüş mesafesi azaldı, nerflendi. Zırhı ise bufflandı. Burada Foch'un gerçekten direkt komple Foch'u bufflamışlar diye düşünüyorum ben. Yorumdan bahsedeceğim zaten. AMX 30B'ye Spall Liner yani HE koruması eklendi. Bunu buff olarak sayıyoruz. Sonrasında nişan boost eklendi. Bu da bir buff'tır benim gözümde. Güç ağırlık oranı ise 1 puan düşmüş, nerflenmiş. Yükleme süresi yarım saniye burada nerflenmiş 30B'nin. Behçet'in de aynı Foch gibi iki top oranında güncellemeler var. 105 mm olan 3 mermili olan topu burada 1 saniye nerf yemiş yükleme süresinde Behçet'in 3 mermili topu. Behçet'in yine 3 mermili topunda kafayı sağa sola çevirirken ki dağılım burada nerfleniyor. Aynı zamanda yine 3 mermili topta ana mermisi AP'den APC'ye döndü. Nerf yazmışız burada. Bence nerf'tür ama kişiden kişiye göre değişir. Bence AP mermi APC mermiden daha iyidir. Üçlü topta ise farklı farklı şeyler var ve direkt bufflanıyor zaten. Pardon, dörtlü topta direkt bufflanıyor burada. Kafayı çevirirkenki dağılım burada bufflanmış. Nişan alma hızı bufflanmış. Mermi geçiş hızı 2.5'ten 2.2'ye düşmüş ve daha bunun hızlı mermi geçiş malzemesi hala var. Bunu unutmayın. Çok merak ediyorum dörtlü topu. Görüş mesafesi burada nerflenmiş. Behçet'imizin zırhı ise nerflenmiş. Behçet'in zırhı ne olacak, ne nerflenebilir demeyin. Bu en önemli, çok ince bir şey var. Birazdan size resimde bahsedeceğim. Bir de FCM eklemişler. FCM'nin reload'unu bufflamışlar. Kum torbası eklenmiş FCM'ye. Sonrasında gölgesiz motor boost eklenmiş FCM'ye ve yine zırh buff'ı almış. Şimdi ekran resimlerine bakalım. Hocam hatta şöyle ben size yaklaştırayım. Foch'un kupolası burada orta tarafı 200'den 245'e çıkmış. Kupolasının orta üst tarafı 180'den 200'e çıkmış. Gövde üstü 180'den 200'e çıkmış. Ön altı ise burada nerflenmiş ama önemli olan şey ön altı değil. Komple üst tarafa bakıyoruz ve gerçekten Foch burada iyi bir zırh kazanmış. Oldukça açılı çünkü bu ön üst zırhı diyoruz. Behçet'e en son geleyim. M4A4'ün direkt sadece ön üst zırhı bufflanmıştı. 210'dan 220'ye çıkmış. FCM'nin ise burada bu görsel, bu bütün görseller Wargaming'den, kaynak Wargaming. Buradaki görseli Arda çizdi. Ona teşekkür ederim. Ben işteyken direkt çevirisini yapmış. Benim işimi bayağı kolaylaştırdı.
Bu Wargaming değerleri söylemiş ama resim eklemeyi unutmuş. Bunu kendisi Arda yaptı sağ olsun. Yanağı FCM'nin yanağı 170'ten 180'e çıkıyor. Kule yan tarafları 80'den 100'e çıkıyor ve gövde üstü 120'den 138'e çıkıyor FCM'nin. Behçet'te olan zırh nerf'i ise gövde üst zırhı 60 milimden 50'ye düşmüş. Ama zaten Behçet zaten 10 milim demeyin, çok önemli. Bu niye biliyor musunuz? Çünkü artık E100'ler artık E100'lerden, 183'lerden, Yak 100'lerden sektiremeyeceksiniz. Bildiğiniz gibi tankı şöyle çevirdiğinizde böyle gir çık yaparken ön üstünü Behçet'in sektiriyordu. Artık hiçbir şey sektiremeyecek. Çünkü overmatch kuralı. Zırhınız karşıdaki rakibin kalibresi sizin zırhınızın 3 katından fazla, 3 katı veya fazlasıysa mermi %0.1 açı olsa bile direkt deliyor gövdeyi. Ve burada artık Behçet overmatch oluyor ön üstünden böyle büyük kalibreli tanklara karşı. Yine küçüklere karşı açı verip sektirebilirsiniz ama bir E100 mermisinin artık Behçet'in ön üst zırhından sektiğini göremeyeceksiniz. Çünkü E100'ün topu 152 mm olması lazım. Burada Behçet'in gövde üst zırhı 50 mm, 3 ile çarpınca 150 yapıyor. Ama E100'ün burada milimetresi Behçet'in ön gövde zırhının 3 katından daha fazla. Direkt burada overmatch yapacak. Yani yarıp geçecek direkt gövdeyi. Bu gerçekten çok büyük bir ince detay. Haberiniz olsun. Bunu ekstra söylemek istedim. Fransızlar bitiyor. Çinler var. VZ5A'mız var burada. 5A hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Merak edenler okusun. Şimdi yani gider ayak bir şey olmasın bize. 113'ümüz var. 113'ün güç ağırlık oranı burada nerfleniyor ve can puanı 100 artıyor. Yani bir şeyler yapmışlar. 114 SP2'nin zırhı bufflanıyor ki bence ihtiyacı vardı. 113 GFT'nin ağzına gözüne vurmuştur hocam. Burada motor gücü nerfleniyor. Yükleme süresi nerfleniyor. Gövde dönüşü ağır nerfleniyor. Burada Dosun'un gövde dönüşü ağır nerfleniyor. Hasarı burada bir 10 alfa daha artıyor. Bufflanıyor ve reaktif zırh artık Dosun'da olmayacak, kaldırılıyor. Bu da nerf olarak sayıyorum ben bunu. 121'in yükleme süresi nerflendi. Taret dönüş hızı 40'tan 38'e düştü. Yani nerflendi. Güç ağırlık oranı arttı burada 121'in. Buna buff sayıyoruz. Ve reaktif zırh burada 121'e eklendi. Bunu da buff olarak sayıyoruz. 121B'nin canı 50 puan arttı. Yani bu bir buff'tır. Güç ağırlık oranı ise arttı. Bu da bir buff'tır. Zırhı güçlendirildi yazıyor burada. Bu da bir buff'tır. Yine görselleri var zaten. VZ Light'a bakınca delişi burada nerflenmiş. VZ Light'ımızın kafayı sağa sola çevirirken ki olan dağılımı burada nerflenmiş. Görüş mesafesi bufflanmış ki Behçet'in görüş mesafesi düşmüştü. Bakın unutmayın, şu an Light'la Light'ı karşılaştırdığınızda VZ'nin burada görüş mesafesi bufflanıyor. Yükleme süresi bufflanıyor. Geri hızı 20'den 24'e çıkıyor ve dişli yağ sarf malzemesi olması lazım Türkçesi. Bu ekleniyor. Bu da bir buff'tır. Ne bir tane seviye 8'imiz var. Type 59, bildiğiniz gibi kolektör seviye 8 tank. Burada can buff'ı almış. Yükleme süresini bufflamışlar. Adaptif gizleme mekaniği Type 59'a eklenmiş. Niye bilmiyorum. Ve zırh buff'ı almış. Şimdi resimlerine bakalım. Öncelikle SP2'nin zırhına bakacağız. Burada yanak zırhı 290'dan 300'e çıkıyor ki zaten ben size söylüyordum SP2'nin zırhı bence yeterli değil diye. Yan zırhı ise 175'ten 185'e çıkmış burada 114 SP2'nin.
Burada 121B var. 121B'nin yanak zırhı 240'tan 252'ye çıkmış. Gövde üst zırhı ise 120'den 130'a çıkmış olarak gözüküyor 121B'de. Şimdi ise Type 59'umuz var. Type 59'un ön üst gövde zırhı 100'den 112'ye çıkıyor. Yan zırhı ise, palet zırhı ise 80'den 87'ye bufflamışlar hocam. Şimdi ise son ulusumuz İngiltere. İngiltere'de 215B'nin görüş mesafesi bufflanmış, can puanı bufflanmış ama nişan alma hızı burada nerflenmiş olarak gözüküyor 215B'de. S-Konk'a bakacağız. Birçok kişinin çok sevdiği ama aslında bence balon olan bir tank. Ki burada zaten bufflar, nerfler var. Nişan alma hızı nerflenmiş. Ateş ettikten sonraki nişangahınızın büyümesi nerflenmiş. Geri hızı 16'dan 14'e düşmüş, nerflenmiş. Yükleme süresi güzel bir buff almış. İsabeti güzel bir buff almış ve reaktif zırh burada eklenmiş. Ben yine görüşlerimi bütün haberleri verdikten sonra söyleyeceğim. Chieftain çok önemli bir gelişme var. Gövde dönüş hızı 33'ten 29'a düşüyor. Nerflendi. Nişan alma hızı nerfleniyor. Taretinin çevirirkenki nişangahın büyümesi nerfleniyor. APCR mermisi HESH olarak değiştiriyor. Artık Chieftain'ın gold mermisi HESH mermi. 42.02 gibi, 183 gibi artık HESH atan bir Chieftain'ımız var. Bu bir dengeleme tabii, yani nerf buff demedim burada. Delişi ise burada yine yani AP mermisinin delişi 5 milim azalmış ama burada gold mermisi düşmüş olarak gözükse de buradaki gold mermisinin APCR mermiydi bu değer. Şimdi HE mermiye geçmiş ve aynı zamanda normal HE'sinin delişi, yani direkt bedava gold olmayan normal HE'nin delişi burada azalmış ama hasarı arasında fark var. Burada hasarı görebilirsiniz ve aynı zamanda yetmiyormuş gibi tungsten ekleniyor abi Chieftain'dan. Bir de dişli yağ eklemişler. Chieftain gerçekten çok tehlikeli bir tank olabilir şu an bakınca. 183 mermi hızı artık bildiğiniz böyle komutanın şeyi açıp kupolayı açıp eliyle falan fırlattığı hızlara düşmüş. 183 mermi hızı nerfleniyor. Nişan alma hızı ise nerfleniyor. İsabeti burada bufflanıyor 183'ün. 4000 5000 nerf yemiş ve asla anlam veremedim. Nişan alma hızı burada nerflendi. Görüş mesafesi nerflendi. Kafayı sağa sola çevirirken ki olan dağılımı burada bufflanmış. Badger'a bakalım. Badger'ın ileri hızı 34'ten 36'ya çıkıp bufflanmış. Arazi geçişleri burada Badger'ın gördüğünüz gibi şu üçlüden şu üçlüye gelmiş ve hepsi burada bufflanmış. Gövde dönüş hızı 35'ten 29'a düşmüş. Daha az kıvrak bir Badger'ımız olacak. Nerflenmiş. Görüş mesafesi ise burada nerflenmiş olarak gözüküyor. 42.02 top, 42.02'nin APCR topunun taretini çevirirken olan dağılımı bufflanıyor. APCR topunun nişan alma hızı burada bufflanıyor. Ve aynı zamanda 42.02'nin can puanı 50 puan artıyor. Bufflanıyor. APCR topunun ana mermi delişi 255'ten 248'e düşüp nerfleniyor burada. Yani kabaca 42.02'nin birazcık daha normal topunu da oyuna sokmaya çalışmışlar. Ben bunu beğendim.
Vickers Light'a bakacağız. Can puanı bufflanıyor. 50 puan daha fazla canınız var. Yükleme süresi burada düşüyor, yani bufflanıyor. Güç ağırlık oranı burada bufflanıyor Vickers'ın. Arazi geçişi düşüyor, nerflendi. Heat mermisi hash mermiyle değişti. Yine Chieftain gibi, 4202 gibi Vickers Light tankı da artık hash mermi atacak. Burada tabii buna dengeleme yazdık. Delişi burada aynı Chieftain'in olduğu gibi 280 mm delen bir hash merminiz olacak artık Vickers Light'ta, unutmayın. Nişan alma hızı bufflandı. İsabeti nerflendi. Hash mermi atıyor yani, anlaşılır. Hasar ise burada 300, 260, 380'di. 300, 350, 390'a çıkıp burada Vickers Light bufflanıyor. Bütün haberler böyleydi. Bütün haberler de aynı zamanda Wargaming'in resmi sunucusundan geliyor. Şimdi ise ben yorumlarıma geçeceğim. En yukarı çıkalım. Fransa'da 50B nerflendi demiştik. Yani nişan alma hızı burada yarım saniyeden daha fazla nerfleniyor ve HD'si 65'ten 69'a. Abi çok saçma. Zaten 55 şu anki metada oynaması çok zor bir tankken neden ben bu arada nerf buff dengeleme değil, direkt 50B bence nerftür diye düşünüyorum. AMX M454 zaten direkt görüyorsunuz 3 tane buff var. Direkt M454 bufflanmış ki bence gerekliydi. Buna katılıyorum. 50B'ye asla katılmıyorum. M454'e katılıyorum. Foch'a bakınca abi asla katılmıyorum Foch'a. Gerçekten şarjörü topuna yani tamam güç nerede? Güç ağırlık oranı çok sert nerfiydi Foch'un. Evet. Ama diğer aldığı zırh buff'ıyla sonrasında tankın alfasının artmasıyla gerçekten bence bu evet çok sert bir nerf olsa da şurada diğer buff'ları unutmayın. Bence Foch 155 bufflanmıştır ve kesinlikle bence buna gerek yoktu diyorum. 30B Spalliner'e yani HE koruması eklendi demiştik. Nişan kalibrasyonu eklendi. Yani iyice artık zaten 30B ile Leopard'ı birbirinden ayıran en önemli şey birisi topu, diğeri ise birisinin kafası birazcık sektirebiliyordu. Artık 30B'nin topu da 20 saniye kadar olsa da daha isabetli olacak. Burada yükleme süresi neredeyse yarım saniye gitmiş. Üzdü mü? Üzdü. Evet. Ama aynı zamanda Leopard'ın da yükleme süresi nerflendi. Bunu unutmayın. O yüzden ben 30B'yi beğendim. Gerekli miydi bilmiyorum. Buna bir mavi çizgi atacağım. Yani emin değilim. İyi veya kötü demeyeceğim. Yani dengelenmiş. Yani tankı oyuna sokma veya oyundan çıkarma yok. Behçet'in direkt zaten üçlü mermisi direkt nerflendi. Gördüğünüz gibi şurada hepsi nerf nerf nerf. Ve 4 mermi topu ise burada buff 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 yazıyor. Behçet'in 3 mermili topunun nerflenmesi gerekiyor muydu? Evet gerekiyordu. Behçet'in 3 mermili topu gerçekten güçlüydü. Buna kesinlikle hak, bu nerf'e kesinlikle hak veriyorum. 100 mm'lik topu ise burada buff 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 almış. Buna hak veriyor muyum? Evet, yine kesinlikle buna hak. Ben Behçet'i beğendim. Direkt Behçet'i beğendim. Görüş mesafesini beğenmedim bir ama onun dışında zırhın nerflenmesiyle bütün iki topuna olan değişiklikleri ben bayağı beğendim. Çünkü Hem 3 top şu an çok güçlüydü. Aynı zamanda dörtlü topun da oyuna bir şekilde girmesi, bir alternatif olmasını ben çok destekliyorum. Behçet abi çok güzel olmuş benim gözümde. FCM'ye bir şey demeyeceğim yani, bufflamışlar yani. Geçiyorum FCM'yi. Zırhlarında Behçet'i zaten anlattık size. Çin'e bakınca bunu geçelim abi. <laughs> Burada 113'ün güç ağırlık oranı azalmış, canı 100 artmış. Canı 100 50 artsa bir şey yani gerek yok derdim de 100 artması canının bence 113'ün birazcık daha böyle daha rahat oynanabilir hale getirmiş olabilir. Çünkü düşen değer çok yüksek değil. Evet, bir nerf var. 113'ü beğendim. Gerekli miydi? Oyundan uzaktı 113 son zamanlarda ki arda arda 5'ini daha yeni çektik. Oyundan uzaktı. 100 can puanıyla belki birazcık daha oyuna girebilir. 113'ü destekliyorum. Bunu beğendim. Sonra SP2'nin zırhı güçlendirildi. Destekliyorum. Evet. Yeterli mi? Hayır. Bence yeterli değil ama destekliyorum. Beğendim bunu. Dosun'un motor gücünün nerflenmesi, dolum hızının nerflenmesi, bunun nerflenmesi, onun nerflenmesi. Evet, gerekli miydi? Gerekliydi. Birazcık ağzına vurma olmuş bu arada, haberiniz olsun. Evet, Dosun'dan nerf gerekli miydi? Kesinlikle gerekliydi. Çok iyiydi. Zaten size ben herhalde 5 aydır falan bağırıyorum abi Dosun oynayın diye. Ama birazcık ağzına vurma olmuş bu hani nerf'ten ziyade. Emin değilim. Evet, nerf gerekiyor ama bir tık bilemedim, fazla kaçmış bence. 121'in yükleme süresi nerflenmiş. Taret dönüşü nerflenmiş. Güç ağırlık oranı bufflanmış. Reaktif eklenmiş. Bence 121'e hiçbir şey gerek yoktu. Ben bunu desteklemiyorum. Tamam, buna da bir mavi çizgi atacağım. Hani beğenmedim demeyeceğim. Ama gerek yoktu bence yani. Şu anda oyundan da düşmemiş tank. Evet, yükleme süresi yarım saniye kadar, neredeyse yarım saniye kadar, hatta değil tam yarım saniye kadar nerflenmiş olsa da yani reaktif ve daha hareketli bir 121B belki iş yapar bilmiyorum ama bence gerek yoktu. 121B evet bir sürü saf malzemesi olmasına rağmen oyundan uzak bir tanktı. Ben bu 121B'nin 3 tane buff'ının 3'ünü de resmen açık açık destekliyorum. 121B Premium T62 ayda en azından daha böyle Premium T62 ayda ama birazcık daha iyisi T62'den. Şimdi birazcık daha iyi oldu. Yani daha oynanabilir bir hale geldiğini düşünüyorum. 120B'yi destekliyorum. VZ Light oyundan çok uzak bir light'tı seviye 10'lu gerçekten ve bu aldığı buff nerf dengelemesinin toplamını ben direkt VZ'ye buff gelmiş olarak görüyorum ve bunu da destekliyorum. Ben bu güncellemeyi bayağı beğendim. Hani bugünkü videoyu beğendim yani. Type 59'a geçeceğim. Yani full bufflamışlar. Gerekli miydi? Belki tabii ki gerekliydi. Kimse oynamıyordu tankı. Oyunun ilk premium tankı olmasına rağmen asla kimse oynamıyordu. Bence de gerekliydi. Zırh değerlerinden zaten bahsettik. İngiltere 215 B'nin görüş mesafesi falan var burada. Can puanının 50 artması nişanının 0.2 nerflenmesini dengeler mi? Dengeler, hatta geçer. 215B'ye ben buff gelmiş diyorum ve bunu beğendim. Çünkü 215B zaten oynayanabilene OP tank. Evet ama oynaması çok zor. Bu oyunu herkes profesyonel oyuncu değil. Herkes işte benim gibi 4000 hasarda oynamıyor veya 4000, 5000 VN8'de kimse oynamıyor bu oyunu. O yüzden Dikkat etmesi gereken bir tanktı ve daha kullanıcı dostu bir tank olmuş. Bunu beğendiğimi söyleyebilirim. S-Kong'un bayağı bir dengeleme, nerf buff demeyeceğim. Resmen S-Kong dengelenmiş. Benim gözümde zayıf bir tanktı gerçekten. Nişan alma hızının artması, sonrasında ateş ettikten sonraki nişan dağılımının artması ve geri hızının düşmesi nerfleniyor bunların. Tamam, bakalım ne vermiş. Yükleme süresi burada iyi bir buff almış ve isabeti burada bir buff almış ve reaktif zırh eklenmiş. Ben S-Kong'un bu halinin, şu an burada yazan halinin bizim şu an güncel olarak olan S-Kong'dan daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden buna buff diyorum ve S-Kong'un bir buff'a ihtiyacı olduğunu düşünüyordum. O yüzden bunu da destekliyorum. Chieftain, bunlar falan geçiyorum. Nerede o HESH? Ben bu tank oyuna gelsin abi. Hadi güncelleme gelsin. Tungsten ve HESH mermiyi ben oynamak istiyorum. Bu kadar. Chieftain'ı çok merak ediyorum. Evet, birazcık daha hantal bir tank oldu. Evet, nişan alması çok ağır bir nerf yedi. Kafayı sağa sola çevirirken hani evet sağlam nerfler var ama bu nerfler bence HESH merminin buff'ıyla ve tungsten mermilerinin buff'ıyla boy ölçüşemeyecek. Çok merak ediyorum. Chieftain'ı hemen güncelleme gelsin, oynamak istiyorum. 183'e gerek var mıydı? İsabeti artmış. Nişan alması hayvan kadar artmış. 1.1 saniye artıyor. Mermi hızı da dediğim gibi zaten komutan eliyle fırlatacak en son HESH mermiyi. Yani gerekli miydi? Bence 183 komple oyundan kalkmalı abi. 4005 nişan alması nerflenmiş. Görüş mesafesi nerflenmiş. Dağılım bufflanmış. Abi 4005 zaten oynaması zor bir tank demiyorum. İyi oyuncular da artık 4005'te zorlanıyor. Mesela 215 demiştim. Kötü oyuncular zorlanır veya ortalama oyuncular zorlanır ama iyi oyuncular bu tankı çok iyi oynar demiştim FV215B'ye. 4005'i iyi oyuncular da oynayamıyordu ve siz bu tankı nerfliyorsunuz. Büyük ihtimalle What the Fuck E100 gelecek. Waffentrager E100 gelecek oyuna. Birçoğunuz belki biliyorsunuzdur WoW PC'den. O tank gelecek. O tank hakkında yorum yapamıyorum tabii şu an testi olduğu için ama 4005'in nerfleme sebepleri belki Waffle geleceği için olabilir. Bu benim kendi yorumum. Badger'a burada maksimum hızının bufflanması beğendim. Evet, tosbağa falan ama hani 2 2 de olsa iyi. 2 2'dir abi. Arazi geçişinin bufflanmasını beğendim. Arazi geçişi bufflanınca burada gövde dönüş hızının düşmesi yani kabul edilebilir bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani verdikleri iki maksimum hız ve arazi geçişi bu hareketlilikten önemli mi? Değil. Bence Badger nerflenmiştir. Gerek var mıydı? Yok. Bence gerek yoktu. Desteklemiyor değilim ama bence gerek yoktu. Aynı 121 gibi söyleyeyim. 4202 topun APC mermisini ben asla kullanmam. Hani evet baktım, okudum, birazcık ilgimi çekti ama bir Behçet'in 4 topu gibi değil. O yüzden 4202 hakkında bir şey söylemeyeceğim. Direkt 4202'nin bütün şey ilk bu HESH atmayan topu full bufflanmış. Yani onu çok önemsemiyorum şu an. Vickers Light'ın can puanının artması, tamam, bir Light'ın can puanının artması bir ağır tankın can puanının artmasından çok çok daha önemli. Bu buff'ı beğendim. Yükleme süresinin düşmesini çok beğendim. Çünkü Vickers'ın artık alfası 300 olduğundan beri DPM yetersizdi. Oyundan en büyük düşme sebebi buydu ve bunu bir yükleme süresinin buff'ıyla düzeltmişler. Bunu beğendim, destekliyorum.
Artık daha hareketli diyelim kısaca. Burada daha hareketli bir Vickers'ımız var. Bunu da beğendim. Tamam. Arazi geçişi burada nerflenmiş. Tamam, hareketlilik vermişler ama arazi geçişini nerflemişler. Kabul edilebilir. Gayet dengeli olduğunu düşünüyorum. HESH mermisi aynı Chieftain gibi merak ediyorum abi. Tungsten olmadığı için ve HESH mermisi de Chieftain'e göre daha az vurduğu için burada o kadar beni heyecanlandırmadı. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle nişan almasının buff'ıyla Vickers HE mermisiyle ve aynı zamanda burada yükleme süresi DPM ile bence Vickers artık oyuna girecek. Seviye 10'da unutulmuş iki tane light vardı. Biri VZ Light'tı. Oyuna giriyor. Yani baktığımız benim yorumlarıma göre bence oyuna girecek. Vickers da kesinlikle oyuna girecek bence benim gözümde bu bakış, yani bu yazılanlara bakarsak. Yani ben bu şeyi beğendim. Beğenmediğim bir şey var. Foch var abi. Bak 50B çok saçma. Gerek yok. Foch zaten saçma sapan şu an. Gerek yok bence bunlara. Ben gerek olmayanları söyleyeyim. Başka hızlıca bir bakacağım. Hani 100 bine gerek yok ama o kadar haykıracak bir şey de yok. Geçiyorum. Yani Foch ve 50B'ye haykırırım. Yani ne alaka abi? Gerçekten ne alaka? 4005 ne alaka abi? Yani bu tankı niye nerflersiniz? Anlam veremiyorum. Ama genel olarak baktığımızda benim bayağı ilgimi çekti bugünkü gelen haberler. Siz de kendi yorumlarınızı yazın. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Bu arada dünkü videoda şey söylemişim. Mürettebat artık, yani artık mürettebat kasma diye bir şey olmayacak. Açtığınız her tank %100 mürettebat gelecek. Onun hakkında yorum yapmamıştım. Kesinlikle yapmak istiyorum. Ben bunu kesinlikle reddediyorum ve kesinlikle doğru bulmuyorum. Lütfen bana yardırmayın yorumlarda. İşte senin basın hesabın var. Senin kendi hesabın full artı full. Zaten gold veriyorsun mürettebata falan böyle. Abi alakası yok. Ben de mürettebat kastım. Ki hala bu arada yeni tank gelirse ve mod varsa gidip mürettebat kasıyorum. Gold vermek istemiyorum ama ben de sonuçta gold'u paramla ödüyorum yani. Ve şöyle bir şey var. Bu bir gelişim oyunu. Bu bir grind oyunu. Yani bayağı bir şeyleri kasmanız gerekiyor. Mürettebat kasmanız gerekiyor. Parça kasmanız gerekiyor. Mürettebat deneyimi kasmanız gerekiyor. Yani evet, Wargaming son 2 yılda 3 yılda çok oyuncu dostu oldu. Evet, gerçekten oyun zordu ilk yıllarda. İlk özellikle 5 yılda falan 2020'ye kadar oyun gerçekten zordu. Kasması, yükselmesi, premium hesabı. Ama oyun artık bir sürü premium hesap veriyor bedavadan. Bir sürü bedava seviye 8'ler, 7'ler, premium tanklar havada uçuşuyor. Bedava mesela şu an Massive Container bilmem nesi var. Bir sürü bedava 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 şey varken bir de mürettebat yapmayın bence yani. Ben bunu asla desteklemiyorum. Bence biraz gereksiz oyuncu dostu olmuş. Benim görüşüm böyleydi. Onu dün söylemeyi unutmuşum. O gün görüşlerim de bu kadardı. Hemen şu kapatalım, yükleyeyim. Hadi görüşürüz.